Şimdi sizi hayatın tam ortasında duran ama çoğu insanın önünden aceleyle geçip gittiği bir eşiğe davet etmek istiyorum. Ve bu eşik, kırk yaş denen o sakin ama derin kapıdır. Ve çünkü bazen insan çok şey yaşar ve yine de nerede durduğunu bilmez. Ve kırka gelince kalbin bir yerinde görünmez bir zil çalar ve sen artık sadece geçen günlerin değil, kalan günlerin de muhasebesini yapmalısın der. Bugün birlikte bu zilin ne söylediğini duymaya çalışalım. Ve Kur'an'da geçen kırk yaş vurgusunun kalbimize hangi duasıyla dokunduğunu ve Peygamberimizin kırkta gelen risalet tecrübesinin bize hangi istikametleri gösterdiğini adım adım konuşalım ve sonunda gündelik hayata yerleştirebileceğiniz basit ama güçlü bir akışla ayrılalım. Kur'an, insanın olgunluğa erişip kırk yaşına geldiğinde Rabbinden bir bilinç ve bir dua talep etmesini öğretir. Ve bu dua, bana ve anne babama lütfettiğin nimete şükretmeyi ilham et ve razı olacağın salih işler işlemeyi nasip et ve soyumda ıslah yarat ve ben sana yöneldim ve ben Müslümanlardanım cümleleriyle özetlenir. Ve bu cümle kırk yaşı üç temel sütuna yaslar. Ve bunlar nimetin şükrü ve amelin ıslahı ve neslin duasıdır. Kırk yaş, bedensel gücün tecrübeyle buluştuğu ve aklın ferasetiyle kalbin yumuşaklığının dengelendiği bir döneme işaret eder. Ve bu yüzden sadece geçmişe dönüp keşkeler listesi yapmak değil, bundan sonrasını bilinçle kurmak gerekir. Ayetin başındaki ana baba vurgusu, kırk yaşın vefa çağrısı taşıdığını gösterir. Ve insan doğduğu günden beri üzerinde bulunan o görünmez borcu hatırlar. Ve yaşarken hizmetle ve vefat etmişlerse dua ve sadaka ile anne baba hukukunu diri tutar. kırk yaştan konuşurken, Risaletin kırkta başlaması hepimize bir ölçü verir. Ve bu ölçü, büyük sorumlulukların olgun bir zemine basması gerektiğidir. Ve peygamber, kırka gelene kadar doğruluk ve güvenilirlikle bilinen bir hayat kurmuştu. Ve vahyin yükü böyle bir omuzda taşındı.
Bugün bizim payımıza düşen ders şu olur. Ve kırk yaşa yaklaşan ya da kırkı geçen herkes, güvenilirlik diye özetleyebileceği bir karakter bilançosu çıkarmalı ve dilinin isabetini ve elinin helal kazanma hassasiyetini ve kalbinin kin ve kıskançlıktan arınma derecesini dürüstçe ölçmelidir. Kur'an'ın sevgi ve merhametle bağladığı aile başlığı bu yaşta ayrı bir anlam kazanır. Ve çünkü insan burada çocuklarına sadece rızık değil, yön ve örnek bırakması gerektiğini fark eder. Ve evin içine düzenli dua ve kısa tilavet ve adaletle yürüyen bir aile kültürü koymaya gayret eder. kırk yaşın diğer yüzünde hayatın işaretleri de görünür ve beden artık uyarılarını daha net verir. Ve emanet bilinci bu uyarıları ciddiye almayı gerektirir. Ve kul hakkı ve borç ve mali plan gibi başlıklarda sadece defterde değil, vicdanda düzeltilir. Şükür dilde başlayıp davranışa geçmezse eksik kalır. Ve bu yüzden kırk yaş şükrünü üç hamleyle güçlendirmek yerinde olur. Ve her gün küçük bir iyiliği görünmeden yapmak ve her hafta bir kul hakkını telafi etmek ve her ay bir ihtiyaç için düzenli bir destek oluşturmak gibi basit ama sürdürülebilir adımlar, şükürden salih amele giden köprüyü kurar. kırk yaş aynı zamanda hataları affın ve tövbenin ikliminde eritme zamanıdır. Ve insan gençlikteki savrulmaların izini taşıyorsa, affı sadece Allah'tan istemekle değil, gerekiyorsa helalleşme cesaretini göstererek tamamlar. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bugüne kadarki hayatınızı bir film şeridi gibi arkanızdan akıp gidiyormuş gibi hayal edin. Ve bir sahnede çocukken annenizin uykusuz gecelerini görüyorsunuz. Ve başka bir sahnede babanızın alın terini görüyorsunuz. Ve bir sahnede gençliğin aceleciliğiyle kırdığınız gönüller beliriyor. Ve başka bir sahnede sabrın size nasıl kapılar açtığını fark ediyorsunuz. Sonra perde bir anlığına duruyor ve kırk rakamı zihninizde bir eşik gibi parlıyor. Ve bir ses kalbinde şöyle fısıldıyor. Ve şimdi tam vakti ve sana verilen nimetin şükrünü büyüt ve amellerini ıslah et ve soyun için dua halkası kur ve sen yönünü bana çevir ve ben sana yol açayım.
O anda içinizde bir genişlik hissediyorsunuz ve sanki yeni bir başlangıç çizgisine gelmiş gibi oluyorsunuz. Ve bu çizgi geçmişi silmek değil, geçmişi anlamlandırıp geleceği daha berrak kurmaktır. Ve işte kırk yaşın sırrı tam burada yerini bulur. Ve çünkü bu yaş insanı ağırlaştıran değil, insanı olgunlaştıran bir duraktır. Bugünden itibaren on dört gün boyunca kalbe yerleşecek bir kırk yaş ritmi deneyelim. Ve her sabah kısa bir Kur'an bölümünü okuyup bir cümleyle hayatınıza not alın. Ve aynı gün bir kişiye görünmeden küçük bir iyilik yapın. Ve akşamları ailenizle birlikte kısa bir dua ile günü kapatın. Ve haftada bir akşam telefonsuz on beş dakika ayırıp aile içinde istişare edin. Ve ben bu hafta neyi düzeltebilirim sorusuna birlikte cevap arayın. Ve ay sonunda borç ve kul hakkı ve destek listesine dürüstçe bakın ve gerekiyorsa telafiyi geciktirmeyin. Bu sade düzen üç haftada kalpte bir ferahlık üretir ve kırk yaşı bir yük gibi değil, bir rahmet eşiği gibi hissettirmeye başlar. Unutmayın ki Kur'an, kırk yaşı şükürle ve amel ile ve nesil duası ile bağlar. Ve siz bu üç başlığı hayatınıza koyduğunuzda Rabbin açtığı kolaylıkları görmeye başlarsınız. Kısa bir dua. Rabbim, bana ve anne babama lütfettiğin nimetlere hakkıyla şükretmeyi kalbime ilham et. Ve razı olacağın salih amelleri işlememi nasip et. Ve dilimi doğrulukla ve elimi helal kazançla ve kalbimi merhametle güzelleştir. Ve neslimizde ıslah yarat ve bizi daima sana yönelen kullarından eyle. Ve kırk yaş eşiğini yeni bir istikamet ve yeni bir huzur kapısına çevir.